Ha, bu arada ne kadar zaman sonra gebe kalmalarını öneriyorsunuz gerçekten?
Bir sene gebelik olmasın diye söylüyoruz. Hastalar da tamam diyor çünkü eski alışkanlıkları var. Nasıl olsa eskiden adet görmüyorlardı, bir ilişki yaşa.
Zor gebe kalıyorum diye düşünüyor zaten.
Bunun hani hemen böyle etki göstereceğini düşünmüyorlar. Bir bakıyoruz bize 4-5 ay sonra geliyor çiftler. Hocam biz gebe kaldık. Acaba şu an bebeğimize bir zarar olur mu? Bana bir zarar olur mu diye anne dayı soruyor. Ben bu durumda biz tahliye önermiyoruz. Bebek her ihtimalde büyüyor. Fetüs her ihtimalde büyüyor.
Çok güzel bir şey değindin aslında. Hastalar sürekli soruyor. Ay ne yemeliyim, ne yapmalıyım, ne kadar yemeliyim? 2 kişilik yiyorlar falan, hani etrafı da söylüyor. Halbuki obezite ameliyatı olmuş bir anne adayı ya da anne de az miktarda ama dengeli beslenirse fetüs de gayet rahat büyüyor.
İhtimalde kendi beslemenin yolunu buluyor. Aslında niye erken dönemde gebelik istemiyoruz? Fetüsün zarar göreceğini düşündüğümüzden değil. Tam tersi anne kendini yeterli besleyemeyecek ya da bu bir yıllık sağlıklı beslenmeye alışma dönemini uygun bir şekilde geçirmeyecek diye aslında istemiyoruz.
Kendisi için elektrolit kaybı olur mu? Yani çünkü sıvı ve katı alımı da onlara göre değişiyor.
O erken dönemde gebe kalanları şey diyoruz, yani mümkün olduğunca yakın takiple gerekli vitamin desteklerini alarak diyetisyenle konuşup o şekilde dönem dönem bize de gelip kontrollerini yaptırmak istiyoruz.